Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsveç'ten Türkiye'yi ilgilendiren kritik karar. İsveç Yüksek Mahkemesi ilk kez PKK sempatizanı olduğu iddia edilen bir kişinin Türkiye'ye iadesine yeşil ışık yaktı. İsveç aracılığıyla Türkiye'ye iade edilecek ilk PKK destekçisi olacak olan bu kişinin iade edilip edilmeyeceği konusunda son kararı İsveç hükümeti verecek. İade edilmesi şeklinde karar verilen 35 yaşındaki şahıs 2014 yılında içinde esrar bulunan bir çanta taşıdığı gerekçesiyle Türkiye'de 4 yılı aşkın hapis cezasına çarptırılmıştı. Söz konusu şahıs şartlı tahliye edildikten sonra İsveç'e gitmiş ancak Türk savcılığının talebi üzerine Ağustos ayında bu ülkede tutuklanmıştı. İsveç medyasına konuşan ismi açıklanmayan kişi PKK'ya verdiği destek nedeniyle Türk yetkililer tarafından hedef alındığını söyledi. Pazar günü Stockholm'de NATO karşıtı sloganlar atan ve PKK bayrakları taşıyan yüzlerce kişi İsveç'in yeni terörle mücadele yasasını protesto etmişti. İsveç'te 1 Haziran'da yürürlüğe giren yeni yasa, terör örgütüne katılma suçunu kovuşturmaya açarak ülkenin bu alandaki mevzuatını güçlendiriyor. Bu düzenleme, Türkiye'nin NATO vetosunu kaldırması için öne sürdüğü şartlardan birini oluşturuyor. Ankara'nın 11 Temmuz'da Vilnius'ta yapılacak NATO zirvesi öncesi İsveç'in tam üyeliğine onay vereceği yorumları yapılıyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.